Ya bizim zaten evde internet sıkıntımız vardı. Annem gibi yüklüyorlar ama dışarıya çıkmak zorunda kalıyorduk. Evde çekmiyordu. İyi oldu bizim için.
Evet, çok mutluyum çünkü bizim internetimiz çok yüklüyordu da babam. Hani çabuk bitiyordu. O yüzden Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Köyümüzde altyapı olmadığı için internet sorunları yaşıyorduk. Bu çok iyi oldu açıkçası bizim için. İnternette çok sorun yaşıyorduk. Bir de üniversite eğitiminde çok fazla lazım internet. Çok teşekkür ederim ben.
Dersler için bana daha kolaylık olacak. Onlara teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye'mizden Allah razı olsun, çok teşekkür ederiz onlara da.
Polatlar Mahallesi olarak gerçekten çok mağdur durumdaydık. Büyükşehir Belediyesi'nin bu getirmiş olduğu internet hizmetinden ve başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok sevinçliyiz, mutluyuz. Çocuklarımızın geleceği için gurur verici Mansur Yavaş'a teşekkür ederiz. Allah razı olsun.